Niçin deprem oluyor? Deprem, yer kabuğunun titriyormuş gibi sarsılmasıdır. İstasyona hızlı giren bir tren, yakınlarda patlayan bir top pencere camlarını sarsar. Evimizin önünden yüklü bir kamyon geçtiğinde de aynı sarsıntı olur. Ama bunlar gerçekten deprem değildir. Çünkü depremlerin nedeni yerin üstünde değil, yerin altında, derinlerdedir. Yer altındaki suların toprağa oymasıyla büyük boşluklar oluşur. Bu boşlukların tabanları üstteki yüke dayanamayarak çökebilir. Bu olay depreme yol açar. Çankırı çevresinde bu tür depremler olmuştur. Yer kabuğunun içinde erimiş durumda bulunan maddeler yer değiştirir. Ayrıca alttan ya da yandan gelen basınçla kaya katları kırılır. Böyle bir olay da depreme yol açar. O zaman yeryüzünün oldukça geniş bölümleri sarsılır. Bir yanardağ püskürürken de deprem olur. Kızgın lavlar yeryüzüne çıkmak için yer kabuğunu şiddetle sarsar. Bu çeşit depremler çöküntü ile oluşan depremlerden daha geniş alanlarda duyulur. Japonya'daki depremlerin çoğu böyle volkanik depremlerdir. Yüzyıllar önce Van Gölü çevresinde de volkanik depremler olmuştur. Bu depremler sırasında Süphan Dağı yamaçları çatlamıştır. Bu çatlaklardan da kızgın gazların ve taşların havaya fırladığı görülmüştür. En tehlikeli depremler hangileri midir? Yer kabuğunun kırılmasından ya da önceleri kırılmış bu yerin oynamasından doğan depremlerdir.